Burada ezdireceğim ben. Dur. Siyah araba diyor. Bu. Aa, bunun içinde ya. Ne yapıyorsun lan burada?
Heh,
Uyuyor mu lan o?
torbacı.
Uyuyor süsün veriyor lan yoksa Tayfun. He?
<laughs> Olabilir.
Uyuyor süsün veriyor dayı. Ne ayaksın sen? Şunun bir üstünü arayalım ya. Beyler biriniz arayın şunun üstünü.
Hadi hadi hadi.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Oo, aleykümselam abi.
Ozan hoş geldin. Arabanın anasını ağlattık ya.
Hoş bulduk abi. Abi banyoyu temizliyordum, kusura bakmayın.
<laughs> Yok abi sorun değil.
Ne var üstünde? Sigara.
Dazlak olan ben miyim?
Yok abi kel olan sensin.
Tamam dazlak işte.
<laughs> Ha, Dazlak vardı.
Araçta da bir şey yok. Dur şunu bakayım, bir uyuşturucu mu işte ha? İçici mi yoksa bu? Şuna bakalım.
Olabilir.
Abi
Bak kaçıyor, uyuştu, içmiş içmiş içmiş.
Baba kaçtı. Vur.
Tabii test yapmayı sandı.
Yakala onu.
abi emekli dayı Allah aşkına ne içmesi?
Allah nasıl koşuyorum.
Şuna bak.
Nasıl koşuyorum görüyor musun? Ha?
Takviye de geldi. Alın beyler bunu, alın.
Ey gidi be.
Al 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 al. Lan sen niye araçtan inmiyorsun? Soldan kapıdan inse.
Tukton geldi. Ara grup. <laughs>
<laughs> Aynen.
<laughs>
<laughs> La alın şunu artık lan.
Vay be. Sinirlerim.
Bu patla şuna bir tane devrem patlat.
Kadir koşuyor.
Patlat artık ya.
Bak.
Oo. Beni de şey.
Çok iyi. Abi 5 kişi yakalamıyorlar adamı ya.
<laughs> Ne yapacaklar?
Abi bu nedir ya?
Oğlum ekipçi geldi aldı lan elimde. Nasıl Yunus'sunuz lan siz?
Vallahi nasıl yiyorsunuz siz?
Harbiden
Konuyu hallettik. Yeni arabamıza da geçtik.
çok iyi.
Çok iyi.
Lan mükemmel ya. Tayfun, Tayfun sen iyi yapıyorsun, sen yap.
Çok iyi. Çok iyi.
<laughs>
Ha? Kurtuldu konuşma.
Bana da soy,
Ez abi ez.
Kardeş ne haber?
bana da soy tabağa koy.
Araca da hasar vermeyeyim dedim. Ucuyla vurdum <laughs> deyip frene bastım.
Ahmet, Ahmet kardeşim ne haber?
Abi ölmüyor abi.
Kaçıyor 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 kaçıyor.
Vur vur.
Beyler ne yapıyorsun oğlum meydanda sen?
Çok iyi.
Kim tuttu seni?
Reis de nizami koşuyor ha. Buyur.
Düşerken de ateş etti ha.
Harbiden ha çok tehlikeli.
Tetikteymiş şeyle. Ya
Yerde yatan şahıslar.
var ya. Ya acıyorum bunlara ama bir yandan da hani bu kadar da olmaz ya. İhbar geldi.
Neyini acıyorsun abi? Dördü bir olsa.
Boş ver abi otursunlar ya.
Abi bırak ya.
Değil mi ya? 4'ü 1 olsa geçinir. Kalkın lan.
Harbiden ha. Bir ev tut da. Şu bir etsene abi elini.
Harbiden lan. Kalkın lan kalk.
Abi kolun üstünden bir geçsene kalkar belki.
Abi şuna bir el bombası atsana bir.
Kalk lan. Kalk.
Hey gidi be. Huzur ve güvenin temini. Bak,
Lan oğlum. Bak ben de oyun oynama.
arkadakiler neyinde acaba?
Belli bu oyun oynuyor.
Silahı tut abi.
Ne diyor?
Köpeği de ezmiş. Bir de şimdi bizden kaç. Oğlum bizden kaçamazsın.
Oo, İğne izleri var diyor. Abi vurma abi.
Vurmuyorum ya. Ayağın dibine sıkıyorum, korkup düşüyorlar.
Be. Korkudan poposundan kan akıyor.
Abi şamarı vursana bir tane kafasına.
Vuracağım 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 vuracağım.
Ha.
Geri zekalı.
<laughs>
Bok çuvalı gibi yattı yere. Vurun.
Ha, at şu elektriği şuna devrem ha.
Ha.
Kafayı yiyorum ya.
Polisler aracın içinde böyle eğleniyor. Bak aracın içine de bakalım. Ne diyorsun?
Hı.
He evet.
Evet, çok eğlenceli.
<laughs>
Çok iyi.
Tayfun saçlarını ne yaptın lan öyle?
Oo Ozan.
Abi abi, abi niye bakın?
Tayfun abi. Oo.
Oo yakışıklıyım ha.
Jiletsiniz ha.
Nasılım? Nasılım?
Ne varmış? Bak
Çok iyi.
Durdum.
konuşunca bunlar gaza geliyor, anladın mı? Yüz verince bunların bir tarafı kalkıyor. Bak şimdi öyle olacak, ben eminim.
Doğru.
Tamam dur. Ozan abi şeye bak.
Bak.
Alma, atmasın hemen yakmasın kendini.
Lan yakarsa biz de yanarız, etrafa saçıldı.
Ha. Neyse tamam çözüldü.
Konuşuyorum konuşuyorum laftan anlamıyor.
Lavuk,
Tamam. Yapacak bir şey yok. Şefin iyisi o.
lavuk bok gibi serildi yere.
Bir gelin bakayım şu benzin bidonu yanacak mı onu diyeceğim.
Abi.
Bu tarafa gelin.
Ozan abinin tokadı çok iyidir ha.
Patladı lan. Deneme yaptım da oldu.
Ya.
Cesedi de yandı.
Devrem ne oldu ya?
<laughs>
Başı... <laughs> Kalk kalk.
Abi hayatımı siktin ama bomba yanımı patlattın.
<laughs>
Ne?
O benzin bidonu ateş ettim lan yanıyorum diye.
Ne oldu ya?
<laughs> Üstüne baksana Uzi resim var.
Oo ona bakalım.
Bence de bakalım.
Oo, bu adam tehlikeli bir adam.
Uzayan şovu. Bak.
Kaçma valla. Bizimkiler silah
Kaç.
Hands up yani eller yukarı.
çekti direkt.
Silah çekecek silah.
Bizimkiler direkt silah çekti lava.
Bu adam yukarıda duruyor.
Üstünü arayayım mı? Kal şeyin üstüne çıktı.
Ya aşağı in la.
La la.
Şunu bir de uyuşturucu testi yapalım ya.
Lan. Lan. Ozan abi sana ne yaptı?
Aa,
Dayı mal mısın ya?
Ha, hakkını verdik onun.
çok çok iyiyim şu an.
O
Şu an çok iyiyim.
Sarhoş herhalde.
şunu at.
Aa, abi sen neymişsin? Aman yarabbim.
Abi, abi nasıl tanıdın onu ya?
Abi eski polislerden kim kaldı ya?
İnsan mermim yok ya. Mermi olsa silah. Dur şu MP5 şu ha indi.
Ha.
Aha.
Ha,
Ozan abi vur vur. Çok iyi. Abi ne oldu? Ayağım takıldı.
arabanın üstüne atladım ya. Ondan öyle eğildim.
Adam arabayı yatıyor.
<laughs>
Üstünü arayayım ben şunu bir.
Enseye vur şapla. Gel hadi gidelim.
Camı kırdım.
Aha.
<laughs> Kendimi kaybettim.
<laughs> Kapıyla sıkıştırayım araya dedim ama.
<chuckles>
Piç.
Ha.
Au, au,
Elime cam battı onun yüzünden.
au.
Bayılmalı.
O kadar işimizi iyi yapıyoruz işte.
Aynen. Aa dur. Burada ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor burada? Aa bu demek ki ihbardaki şahıslar bunlar.
Ha. Aynen aynen aynen.
Hırsız mı bunlar ya?
He.
Ne güzel. Mis gibi mantar gibi hepsini eziyoruz.
<laughs> Takviyeler geldi. Sizinkilerin önünü kesecek.
Tamam koy, koy orada dur.
Koş devrem, onu al sen. Şuradaki kaşanı alayım ben de. Çekil devrem, çekil çekil çekil. Nerede ipne? Aa burada.
Arınma gecesi mi ne böyle ya? Herkes bir yere kaçıyor.
Elindekini görüyor musun silah?
Ha, gördüm gördüm.
Bak direkt bana hedef aldı bak. Hemen kırmızıyı gördü, Yunus'u görünce hemen direkt bana nişan aldı it.
<chuckles> Aynen.
Öldü.
Ölsün oğlum, teröristler öldürmez. Silah çeken herkesi öldürürüz kardeş, yani devletin kanunu var. Polis silah çekilmez.
Doğru.
Silah çıkardığı anda sık emri yani.
Terörist.
Şşt, gel bakayım buraya. Koçum.
Atla yeğenim arabadan. Gel bakalım.
Köpeğini ezdin lan. Bana vuracak lan bu. Sıkın şuna.
Sana vuracak, sana vuracak.
Sıkın şuna.
Ha.
Boksöre benziyor.
Elini kaldırması yeterli.
Abi, abicim bizden kaçmaz.
Ha.
Öyle vurulmaz, böyle vurulur. Mükemmeliz biz ya.
Abi,
Biz mükemmeliz.
Vallahi bomba gibi.
abi ortalıkta kırk haramiler gibi geziyoruz.
<laughs>
Yeter ki bir baş kaldıran olsun.
<laughs> Direkt kafasını kesiyoruz.
Harbiden Doğan abi şamarlamasıyla öldürüyor adamı.
<laughs> Olması gereken bu değil mi sence? Ne yapalım böyle bir karakolda evrak mevrak tutanak falan, bir de devletin
Kırk,
Doğru.
yani ağaçlara yazık. Ağaçları kesiyoruz kağıt.
Kırk haramide çok iyi.
<laughs>
Aha, yemeğim geldi.
Ne yapıyorsunuz lan? Şşt, soytarlar. Üniversite öğrencileri bunlar.
Abi bunlar iyi insanlar ya. İkisinden.
Oğlum bak, zar tut konuşmayın.
Vur LGBT.
Bak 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 bak. Gözüm nasıl <laughs> yanlış adam attı, onu atıyordu, öbürünü vurdu gibi. Ne yapıyorsun lan? Ahbaplarına doğru mu koşuyorsun? Ya yeter ama ha.
Allah. İşte bu.
Konuşma soyun.
Konuşmasın.
Ne alt devresi oğlum?
Aa, sabrımı zorluyorsun ha.
He, bu en üst devre. Elinde silahla geziyor.
<chuckles>
Adaletsizlik gördü mü adaleti silahla sağlıyor reis.
Ver şunu elektriği artık. Ver. Bir daha kaçarsa. Ya ama o Tayfun o zaman.
Ha, o zaman <clears throat> abi elinde dolduruyorsun.
Eyvallah reis eyvallah.
Hadi bir ıskaladım. Hala kaçıyor lan. İki büklüm oldu, hala kaçıyor.
Sen bizi tanıyamadın galiba. Sorry.